Arkadaşlar Mimarın Hobi Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün bol maşallahlı bir video olsun istiyorum. Arkadaşlar güzel gelişmelerimiz var. Ee, onları size anlatacağım. E, neler yaptık? Ee, Instagram'dan kısa bir video attım arkadaşlar, ee, bu videodan önce. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar şimdi güzel gelişmeler var dedik. Burada arkadaşlar dördüncü yumurtamız var. Bir tanesi damarlanmaya başlamış. Ee, arkadaşlar burada boş yumurta gelebilir. Bakın bu kuşlar bana daha yeni geldi. Çok fazla bir bakım yapamadan kuşlar çiftleşip ve yumurtlamaya başladılar. Biliyorsunuz ki çok uzun sürmedi. Dolayısıyla arkadaşlar birkaç yumurtası boş çıkabilir. Ama e, yumurt, dört yumurtanın bir tanesinde damarlanma gördüm, ışık tuttum çünkü. E, durumlarını görme adına arkadaşlar acaba boş mu çıkacak, dolu mu çıkacak? Bütün yumurtalar da boş gelebilirdi ama içinden dolu olanlar da olacağını düşünüyorum. Daha da yumurta gelecektir. Yani kuşumuzun poposu bayağı şiş. E, burada durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. İnşallah e, daha güzel gelişmeler, daha güzel neticeler size buradan duyurmak istiyorum. E, burada da arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptık. Biliyorsunuz bunlar e, bayağı dişi özellikle çok kızgın. Erkek de dişiye kur yapmaya başlamıştı. E, ve aynı zamanda da arkadaşlar dişi yavruları erkeğe beslettirmiyordu. Kavga ediyorlardı. Bütün bu iki üç tane sebep arkadaşlar bir araya gelince burada şöyle bir çözüm yaptık arkadaşlar. Burada yeme düşen iki tane yavruyu birazdan göstereceğim size. Belki Instagram'dan da izlersiniz bu videodan önce. Ee, buradaki iki tane yavruyu arkadaşlar yeme ayırdık. Babalarıyla beraber ayırdım arkadaşlar. Burada bir taşla iki üç tane kuş vurmuş olduk. Şöyle arkadaşlar hem burada çiftleşmeyi engelledik. Kızışıp yavrularına zarar vermeyi engelledik. Hem de arkadaşlar şimdi birazdan göreceksiniz. Yavruların daha hızlı yeme alışması, daha hızlı yem kırmayı öğrenmesi açısından çok güzel bir hamle yapmış olduk. Birazdan yavruları zaten e, videoda da gösterince daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi buradan Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel bir video paylaştım. Onu da oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi burada ne oldu arkadaşlar? Burada dört tane yavru, bir tane de annesi var. Ve e, dolayısıyla arkadaşlar bunlar burada yeme düşmeyi sırayla bekleyecekler. Burada e, yirmi dokuzunda doğan iki tane yavrumuzu ben ayırdım. Bugün otuzuncu gün tam, tam manasıyla. E, otuz birindeki iki gün sonra, yani toplam bir hafta içerisinde de arkadaşlar haftaya pazar gününe kadar bütün yavruları bu yuvadan ayırmış olacağız. Yeni kuluçkaya hazırlayacağız. Ben hemen eşe atmayacağım. Buradaki yavrularımız, yani şu salmadaki, yani şurada gördüğünüz salmadaki yavrular tamamıyla artık tüylenip güzel e, kendi başlarına e, hayatlarını devam ettirmeye garantileyene kadar arkadaşlar yem kırmaya güzelce öğrenip arkadaşlar Kendi başına bütün ihtiyaçlarını gidermeye başlayınca ben artık yeni kuluçka için erkeğimizi dişinin yanına tekrardan atacağım arkadaşlar. Şimdi bir alt kafese gelelim. Bir alt kafese de arkadaşlar lütfen ne olursunuz maşallah deyin. Burada arkadaşlar bir iyi haberim var, bir kötü haberim var. Kötü haberim, ikinci yumurtada yumurta yavru yumurtanın içerisinde ölü olarak çıktı. Yani e, çıkamadan öldüğünü fark ettim. Fakat üçüncü yumurtamız arkadaşlar çok şükür ki yumurtadan çıktı. E, şu an ilk yavruya anne baba bakıyorlar. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyütebilirler. Burada da temennim bu. Lütfen maşallah deyin arkadaşlar. Ee, burada göstermeyeceğim. Artık ya, yuva, yavrular arkadaşlar tüylerine kadar yavru gösterimi yapmayacağım hiçbir zaman. Burada da arkadaşlar dişimiz yuvalıkta. Pakize biliyorsunuz. Bunun adını ben Pakize koydum. Pakize ile Deniz arkadaşlar. Bunun adını Derya'ydı. Derya çok klasik bir isim olduğu için bunun adını değiştirdim arkadaşlar. Pakize e, bayağı ceresi falan rengi döndü. Güzel. Buradan da çok güzel e, yavrular gelecek. Yani ilk defa izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Gerçekten çok güzel floresan renk eşlemesi yaptık. E, dişi de arkadaşlar flu, gri kanat. Erkekte de baskın renkler arkadaşlar. Hem iri yavrular hem de gerçekten güzel renkli yavrular çıkacağını düşünüyorum. Arkadaşlar sizleri çok fazla bekletmeden isterseniz şöyle yavru salmasına bir gelelim. Arkadaşlar yavru salmamızın durumu bu şekilde. Instagram'da videosunu izleyin lütfen. İki tane yavrumuzu ayırdık. Arkadaşlar şu soldaki bakın he, her ikisinde tüylerde yolma var. Fakat hiçbir problem değil. Bunlar uç, uçmasına bile engel değil. Çünkü uçtuğunu da gördüm şu sarı kuşun. Arkadaşlar e, sarı D F Lutino. Arkadaşlar burada da bir tane sarı spangle'ımız var. Erkek. Fakat şunun renk, e, ceresi değişebilir. Onun için emin konuşmuyorum. Ama şu aşamada erkek gibi duruyor. Arkadaşlar bunu da buraya aldık. Bu bir taşla üç kuş vurma demek budur yani. Hem çiftleşmeyi engelleyeceğiz, yumurtlamayı engelleyeceğiz. Hem kızışıp yavrulara zarar, daha büyük zarar vermeyi engelleyeceğiz. Hem de burada yavruları daha iyi beslemesini sağlama, sağlayacak. Kuşumuz arkadaşlar fark ettiyseniz Instagram'daki videoda hemen e, erkekler erkek kuşlar daha iyi öğretir. Yani yem kırmayı daha iyi öğretir. E, dişiyi bir başka kuştan kıskanmaz, e, insandan kıskanmaz vesaire. Daha iyi öğreticidir. Dolayısıyla yem kırmayı arkadaşlar şimdi bile şimdiden bile öğretti diyebiliriz. Ve e, diğer zamanlarda da yani yemi öğret hem yem öğrettiği gibi hem de e, yavruların ağzına kusarak onların aç kalmasını, susuz kalmasını engellemiş oluyor. Bir taraftan su, su içmeyi dahi, suluğu dahi gösterdi arkadaşlar. Yem kırmayı gösterdi. Ben bunları şimdi bu mamayla yem karışımını tek e, kapta hazırlayacağım. Bol bol böyle vitaminli, probiyotikli arkadaşlar karışımlar yapıp bir an evvel kuşlarımızın tüylerinin düzelmesini sağlayacağım. Zaten bu iki kuşu biz kendimize ayırdık arkadaşlar. Diğer kuşlar ücretli sahiplendirecekler. Bilginiz olsun.
Düzenek böyle arkadaşlar. Tüneklere çıkmaya başlayınca yerdeki suluğu alacağız. Bu mavi suluğu. Artık tellere takabiliriz. Tellere takmak için şöyle büyük bir tane suluğum var. Bol bol. Yani fazla sayıda kuşun rahatlıkla içebileceği bir suluğumuz var. Burada da e, video bitmeden eğer ki yeniden bir besleme görebilirsek Instagram'da var arkadaşlar. Dediğim gibi ben merak eden arkadaşlar Instagram'da izleyebilir. Hatta ikinci videom da var. Onu da birazdan e, Instagram'a atarım zaten bu videodan sonra. Hemen peşi sıra Instagram'a atarım. Orada da görmüş olursunuz. Düzenek bu şekilde arkadaşlar. Bakın yem, yemi orada, sulu, suyu, suyu orada, maması orada, dal darısı orada. Hangisini canları çekiyorsa onları yiyebilirler. Kuşlar gayet sağlıklı. Hiçbir sağlık problemleri yok. Sadece tek engel kafa tüylerinin arkasındaki tüyler arkadaşlar yolunmuş bir durumda. Onlar da çok hızlı çıkacağına eminim. Zaten arka taraftaki sarı, sarı spangle'ın e, arkadaşlar e, yavaş yavaş kalın tüyleri, kafasının arkasındaki tüyleri çıkmaya başlamış zaten şimdiden. E, biraz daha kendi başlarına yem yiyip su içmeye başladıklarında zaten şu an suluklarında aminosol var biliyorsunuz, birebirdir tüy konusunda. E, çok hızlı bir şekilde yeni, yeni, yeni tüylerinin geleceğini düşünüyorum. Burada gidişimiz burada arkadaşlar. Buna bir daha henüz bir karar vermedim. Daha henüz çözüm üretmedim buna. İnşallah buna bir çaresine bakacağız. Belki burada güzelce kızıştırıp sağlam bir kuşa eşe atabilirim. Belki satıp yerine başka bir kuş alabiliriz. Bakalım inşallah bekleyeceğiz. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Burası tabi yavruların salması. Aynı zamanda erkek kuşun arkadaşlar burada e, yeni kafesi olmuş olacak. Ne zamana kadar? Dediğimiz gibi bütün kuşlar e, tüyleri tamamlanıp e, hepsinin yeme düşüp tüylerin tamamlanıncaya kadar burada onlara eşlik edecek. <coughs> Son durum arkadaşlar bu şekilde. Güzel haberler verdim size. Lütfen maşallah deyin arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açın ki yeni videolardan anında haberdar olun. Arkadaşlar bir de eğer ki videolarımı beğendiyseniz eski videolarım da olsa, dahi olsa beğenebilirsiniz. Bu e, ne kadar çok fazla yorum yaparsanız, ne kadar çok e, beğeni alırsa videolar, videolarımız bir o kadar da üste çıkar, daha fazla insanın e, seyretmesine sebep olur. Bu videoda da arkadaşlar en az yüz yorum ve elli like bekliyorum. İnşallah e, tamamlarız. E, minimum derecede yüz yorum ve elli tane de like arkadaşlar. E, bir sonraki sefer bir daha e, bir sonraki sefer daha güzel videolarda buluş, e, buluşmak e, için arkadaşlar sizlerle daha güzel videolar çekebilmemiz için, daha fazla izleyiciye ulaşıp daha böyle e, abone sayımızı artırabilmemiz için bunlar önemli şeyler biliyorsunuz. Ben elimden geldiği kadar üzerime düşeni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de eğer ki e, beğeniyorsanız videolarımı Beğeniye layık görüyorsanız e, beğen tuşuna basın arkadaşlar. Bunu bana o şekilde daha güzel gösterebilirsiniz. Daha faydalı olur. Ve herhangi bir video ile alakalı da sorularınızı arkadaşlar istediğiniz şekilde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan da e, fırsat buldukça zaten en kısa sürede bütün herkesin sorularını cevaplamaya çalışıyorum. Bu erkeğimiz de bayağı e, bakıcı bir erkek gibi geldi bana. E, yuvaya en ufak derecede arkadaşlar yaklaştım daha görse bakın gör, gördüğünüz gibi hemen yuvanın kapağını açmamla beraber hemen yuvanın önüne gelip arkadaşlar dişiyi korumaya geçiyor. Maşallah her şey şu an e, yani küçük bir kötü haber haricinde. Bu da arkadaşlar yani şöyle bir durum var bakın. Albino'nun kanı ağır gelmiş olabilir. Yani bu demek değildir ki anne oğul eşleşmesi olmaz. Kardeş kardeş eşleşmesi olmaz anlamına gelmez. Albino'nun belki de kanı ağırdı. İki tane yavru arkadaşlar yumurtadan çıkamadan öldü. Ee, ondan kaynaklı olabilir. Başka bir sebeple olabilir arkadaşlar. Her türlü şey olabilir. Ama ben arkadaşlar bu eşlemeleri yapıyorum. Kimseye de illaki yapın demem. Can isteyen yapar, can istemeyen yapmaz. Bu şekildedir arkadaşlar. Benim videom bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.